Tamam. Gelen var. Oo! Oo!
Yok artık.
Abi var ya. Dostlar canlı yayındayım ses.
Taner abi merhabalar. Yalnız canlı yayındayız. Canlı yayında ses.
Canlı yayındayım ses görüntü canlı yayında hoş geldin. Gel gel içeri gel.
Merhaba abi, nasılsın?
Gel dostlar selam.
Müsait misiniz abi?
Nasılsın? Gel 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 yapıştır. Eyvallah.
Merhaba.
Nasılsınız gençler?
Aa var ya sürpriz efsane.
Teşekkür ederiz abi.
<laughs> Yüzüm kızardı o kadar ya.
Gel abi şunu bir sana takalım.
Ne haber?
Sağ ol abi.
Sen şimdiden küçük müsün? <laughs>
Eyvallah abi. Abi bugün...
Dostlar selam.
Taner abi şunu takalım mı sana iki dakika?
Gel. Gel gel gel. Vay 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 vay.
Abi ses ve görüntü kayıtta bu arada.
<laughs> Bizimki de kayıtta valla. Buyurun dostlar.
Abi ben kamera kullanıyorum.
Valla ne olsun ne olacak?
Kapıyı şöyle kapatalım istiyorsanız.
Tabii yoksa dalacak mı? Ben sana söyleyeyim. Şu an dalacaklar. Dostlar önce arkadaşlara gideyim sonra.
Tabii tabii.
Tabii tabii abi sıradayız zaten biz bekliyoruz.
Abi bekleriz estağfurullah.
Sen ticarete mi geldin?
Evet abi ticaret.
Hiç şansı yok.
Tabii tabii ya.
Yedimsin. Hiç şansı yok. Yedim abi seni.
Abi sana güvenerek geldim vallahi.
Ben sana dedim.
<laughs> Çok kötü.
Ya.
Hiç şansı yok. Buyur. Çok teşekkür ederim canımsın.
Şöyle vereyim abi, teşekkür ederim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
Müsaadenle fotoğraf çekinebilir miyiz?
Yayında oldum biliyorsunuz ama değil mi?
Evet.
Valla. Tamam okey. Sonra baskın falan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Buyurun dostlar. Fotoğraf çekelim.
Toplu fotoğraf alma imkanınız var mı?
Gel. Tabii tabii gel tabii tabii.
Artık bizim olay.
Sen istersen gel, sen de gel.
Yo yo peki gel.
Gel hadi. Kim ha buraya bakıyorsun?
Ben burayı hep merak ettim ya.
Şöyle vereyim.
Ticarette
Valla.
Ben de çok merak ediyordum abi.
memnun kaldınız mı? Ticarette memnun kaldınız mı?
Eyvallah.
Kaldık tabii ki.
İyi tamam o zaman.
Abi
Evet.
İstersen poşetim yoksa idare.
poşetim var mı? Maalesef.
<laughs> Ya çaktırma dur. Sana bir şeyler bulayım bir saniye dur. Dın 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 dın. Poşetin markayı göstermeden şöyle.
Çok teşekkür ederim abi.
Tamam.
Dostlar
Sağ
Hadi.
görüşürüz.
olasın.
Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin size.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Görüşürüz. Ayağınıza sağlık, sağ olun. Dostlar kapıyı kilitliyorum müsaadenizle.
Olur abi tabii.
Selamünaleyküm abi, merhaba.
Abi böyle bir şey girdik ama zaten sana söylemiştim biliyorsun uğrayacağız yanına diye.
Abi ne?
İbo'nun oradayken.
Hoş geldiniz.
Abi nasılsın, iyi misin? Bugün ticarete geldim ben ama.
Merhaba abi.
Dostlar süper mutlu. Ne haber?
Abi şimdi bizim bir konseptimiz var.
Abi merhaba.
Ha?
Doğu Bank'tan ürünler aldık. Atakan tablet aldı.
Evet.
Ben telefon aldım.
Ha?
Ben satışımı yaptım. Atakan da yaptı. 10 dakika süremiz vardı. Satıyorduk.
Evet.
Fatih de Xbox aldı Doğu Bank'tan. Dedi ki ben dedi bunu Taner abiye satacağım.
Kaça aldın?
<laughs> Tamam mı?
Bence gerisini Fatih ile bırakalım abi.
Evet.
Satmak için mi aldın?
İzlemek istiyorum. Bunu izlemek istiyorum.
Taner abi ben bunu gerçekten satmak için aldım.
Ha?
İhtiyacım var bunu satmaya. <laughs>
<laughs> Tamam, okey, ihtiyacım var.
İhtiyacım olmasa hani şey, ben sana cihazı göstereyim abi.
Ha?
Sen nasıl istersen abi. Şöyle yedek poşet var abi yanında.
Açılıyor mu abi kontrol et.
Cihaz çalışıyor mu?
Cihaz çalışıyor abi komple.
Niye satıyorsun?
İhtiyaç.
İhtiyaç. Belki yapabileceğim bir şey vardı. Başka bir şeye ihtiyaç.
Yok abi siz nasıl uygun görürseniz. Ben cihazı kullandım, onları sıfır aldım.
Cihazı hiç kullanmadın mı sen? Ha, anladım.
Cihaz
Cihazın yanında çıplak vermemek için.
Çıplak vermemek için abi.
Anladım.
Şunların hepsinin iki kolu var abi. 512 GB.
Aklında bir fiyat var mı?
Aklımda bir fiyat var abi.
Nedir?
6500.
Zor satarsın o fiyatı. <laughs> Biraz sana samimi davranıyorum. Kusura bakma. O fiyatı zor satarsın. Çok zor.
Abi dümdüz.
Çok zor.
Dümdüz samimi abi.
Çok zor. Valla o fiyatı satman biraz zor. Aslında peki direkt söyleyeyim, niye online satış sitelerinde satmadın?
Abi ben seni daha değerli gördüğüm için dedim ki gidip konsol oyuna satacağım abi.
Sen dersine çalışmışsın ama.
Abi gerçekten abi ben öyle
<laughs> Dersine çalışıyorlar.
Süren de başladı, ben süreyi başlattım ha, 5 dakikan var.
e,
Tamam, okey.
5 dakika içinde sattın sattın bitecek.
ben buradan başka bir yere satmayacağım abi zaten.
Tamam, bir yere ilgilendirmez.
Kesin mi?
5 dakika içinde bitirmen lazım.
Bana son iyi bir teklif yapman lazım. Bak cihazı test etmeden alacağım. Kolları test etmek, cihazı test etmek çok zaman alacak benim için.
Evet abi.
Onun için bana son güzel reddedemeyeceğim bir teklif yaparsan değerlendireceğim.
Reddedemeyeceğim bir teklif yapıyorum abi. 6001 TL.
Ya hadi lan.
<laughs>
Ciddi söylüyorum abi.
Yok gerçekçi ol ya.
Peki sana daha güzel bir şey yapayım mı? Cihazını chatten satalım mı, ister misin?
Olur abi. Olur tamam.
Valla çok daha pahalıya satarsın. Hatta farklı konseptin dışına çıkıyorum tabii, senin farkındayım. Şuraya da imzanızı atarsanız dostlar, yapalım mı öyle? Konsept dışına
Olur abi.
Atarım abi, sorun yok tabii ki.
çıkartalım valla. Şuraya imza, şuraya imza.
<laughs> Biz yarışıyoruz abi.
Ama bu sürede satması lazım abi.
Ha! Tamam, o süre içinde.
Satamazsa 0 TL yani.
Okey, o süre içinde pahalıya satarsa ekstra bir şey kazanacak mı arkadaş?
Kazanıyorum abi. Şu an kazanıyorum.
Valla. Tamam. O zaman iddiayı sana kazandıralım.
Tamam.
Bunu 9'a falan satarsın normalde.
9'a.
Ciddi misin abi?
Oo.
Çok ciddiyim, evet. Ama şöyle rica edeceğim.
Atayım abi, hemen atalım.
İmzaları bir alalım.
Hemen.
Tamam abi.
Okey mi? Bak ben sana iddiayı kazandıracağım.
İmzalar süreden çıksın.
Dostlar imza.
İmza dediğin şey ne abi?
Çok özür dilerim.
Ay, ay.
İmza. Yok estağfurullah, yapıştır. İmza. İmza. Tamam, süper.
Chat ne diyor ki bu durum için?
Dur dur dur, ben çözeceğim bir dakika. Dostlar imzalı PlayStation Xbox One, Xbox Series S.
S seviyesi abi.
Bir dakika. Ha tamam, Series S ya, of bir an için.
Slim. Evet abi.
Tamam. Xbox Series S dostlar. Anlaştık mı? İmzalı, bunu her zaman bulamayacaksınız. Söyleyeyim.
Kaç dakikalar kaldı?
İki tane kol. Dur dur çözeceğiz bir dakika. Kaç dakika var? 3 dakika. Tamir görmemiş 9. nesil kol. 2 tane. Bunu 9'a satarsan sen daha karlısın değil mi?
Tamam abi evet.
Tamam. Bunu 9'dan <laughs>
Çok iyi. Çok iyi abi.
Çok iyi.
Tamam dur.
Biz aldığımız fiyatı söylemiyoruz sana. Yani tamam, okey.
Hiç söyleme gerek yok. Direkt. İBAN'ın var mı?
Var abi.
İBAN havaleleri soruyor. Kullanıcıdan kullanıcıya gelecek. Problem yok. Bunu almak isteyen arkadaş direkt bana hemen şu an destekte bir ben almak istiyorum desin.
Tamam abi.
Benim mail adresine direkt mail atsın. IBAN'ı maille göndereceğim. Ama zamanımız kısıtlı. 3 dakikamız var. Anlaştık mı? Bu cihazı direkt almak isteyen şu an varsa hemen bana tanerişıldak@gmail.com'dan direkt mail. 9000. Taner Işıldak 8.30'da yapar mıyız? Bir güzellik yapalım.
Abi 8.30'da yaparız.
8.30'da oldu. Bak abi tekrar söylüyorum. İmzalı bunu bir daha bulamayacaksınız. Hatıra olarak bence mükemmel. Anlaştık mı? Açık arttırma yok. 8.30. Bu cihazı almak isteyen direkt bana tanerişıldak@gmail.com'dan mesaj atsın. Buradaki diğer maillerim var. O mailleri çekmezseniz sevinirim şimdi.
Yo yo abi.
<laughs> Siz onu bilirlersiniz zaten.
Tamam.
Dostlar dükkanın önü sizin için gelenler olacak. Kusura bakmayın. Bakalım.
Estağfurullah abi, sıkıntı yok.
Estağfurullah abi.
Dostlar 2 dakikam var. Eğer almazsanız ben 5'e kapatır mıyız?
Abi
Son saniyede ben 5'e alacağım. 5'te sen iddiayı mı kaybediyorsun?
Evet.
5'te iddiayı kaybediyorum ama
Şöyle söyleyeyim abi açık. Ben 7000 liraya telefon aldım, 6000 liraya sattım.
Estağfurullah.
Yani onun 6001 TL'ye kat satması lazım ki beni geçsin.
Tamam. Anladım.
Ben 5'e tablet aldım, 2500'e sattım.
<laughs> abi benim bunu 6001 liraya satmam lazım minimum.
Ha, anladım. Tamam, okey. Ve parayı şu an alman lazım.
Tabii.
Parayı almazsan kaybediyorsun.
Evet abi.
Yani IBAN'a
Olmuyor.
Aynen öyle, aynen.
havale falan yok.
Evet abi.
Var var.
Yo yo,
Vallahi.
İBAN
IBAN da
Var var, IBAN
havale var.
burada.
İBAN havale var ya.
havale var. Benimkini havale yaptı.
Xbox Series S
Chatten ilgilenen var mı abi? Chatten ilgilenen var mı?
Alper arkadaş ilk gelen maili hemen geliyorum. Alper arkadaşımız 7000 alabilirim demiş. Alper. Alper'in maili geldi. Alper.
7000 alırım ya.
Yok 8.5 8.5 8.5 okeydir. İlk gelen teklif baya, bu arada baya mail geldi. Çabuk abi IBAN ver. Çabuk.
Veriyorum abi IBAN'ı.
<laughs> IBAN ver.
Veriyorum telefonumu ver.
Çabuk.
Telefonumu, telefonumu, telefonumu.
IBAN ver. Bir dakika var. Alper hazırla. Direkt hazırla. IBAN gönderiyorum sana. Cihaz bende. İstersen ben sana kargo yaparım. İstersen gelip alacaksın. Aa, çabuk.
Ama bir şey diyeyim mi? Oğlum bak, ikiniz de çok torpilli bir giriş oldu.
Çalışıyor çalışıyor. Açtım ben bunu.
Yapabilirdi sen şeyin içeride durdurmadı.
Bu arada abi herhangi bir sorun
Ben bahane geldiler diyor.
Evet.
olduğunda iade kabul ediyorum.
Al abi.
Hiçbir sorun yok.
Ha, bir sorun bir sıkıntı olursa da abi direkt iade ederiz yani.
İade edebilirim.
Tamam okey.
Hiç problem yok. Ama denenmiş ya, bakıldı yani orada.
Alper hemen gönderiyorum sana çok çabuk hızlı bir şekilde. Kaç saniye var?
Yarışmayı kazanıyorum.
Var var abi daha.
Var mı?
Var.
Vallahi o zaman niye acele ettiriyorsun beni?
Beni ilgilendirmez abi. O süre zarfında düştü düştü bana para.
Düştü düştü
10
Ama o öyle...
düşmedi.
dakikan var. He daha ana, Taner abi yaptı satışı.
Bilal geldiniz siz Taner abiyle geldiniz, muhabbet ettiniz, diyaloğa girdiniz.
Bir dakika. Özür diliyorum. Oğlum hayır, sen seni burada açıldık, biz satışa bıraktık ve oğlum cihazı Taner abi sattı, sen mi sattın?
3 dakikamı çaldınız zaten. Abicim ben Taner abiye satıyorum.
Sen mi sattın cihazı? Bu asıl kabul olmayan bu.
Kesinlikle.
Asıl kabul olmayan bu. Ben sattım telefonu.
Oğlum Atakan Özüt imzalı yani 900 8500 az bile verdi.
Yani az bile yani.
Yusuf Demirtaş.
Hayda.
Bal abi. Ben bu bir dahaki ucuza gitti de direkt Taner abinin mekana geliyorum.
Estağfurullah.
Abi ben bunu alırken dedim ki benim bunu gerçekten ciddi
Gönder. Alper gönderdim.
Bence.
anlamda hem eğlenip hem de mutluluk duyabileceğim hem de hatıra olabilecek tek bir yer var.
Burada bekliyorum.
Orası da burası dedim ve buraya geldim abi gerçekten.
Evet.
Canımsın, çok teşekkür ederim.
Güzel, çok mantıklı
Vallahi canımsın,
Ciddi söylüyorum.
iş yaptın.
Direkt burayı düşündüm.
vallahi sağ ol. İstediğin bir ürün varsa bedava. Yapıştır. Vallahi istediğin bir ürün varsa direkt seç. Sadece sana mı?
Ciddi misin abi?
Arkadaşlar? Hayır. <laughs>
<laughs>
Hayır.
Abi senin güler yüzün yeter.
Yok yok. Evet. Yalnız üst hariç. Üst hariç. Şuradan bir şey seçeceksen al direkt istediğin birisine hediye et. Direkt benden.
Tamam abi.
<laughs> Abi öyle sordu ki.
Tarihi an. Taner abiden tarihi an.
Öyle sordu ki hayır dedim ya. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Abi ben gerçekten bir tane almak istiyorum buradan.
İstediğini al.
<clears throat> 5 olmasın.
PlayStation 4'ün var mı senin?
<laughs>
Şöyle yap.
PlayStation 5 <laughs> 5 olmasın.
5 olmasın. <laughs>
Tamam abi.
God of War'ı alma.
God of War alma.
Abi Battlefield 1 alıyorum.
<laughs> Tamam, okey, süper. İsteyen birisine daha chat'e hediye ediyorsun.
Bunu da chat'e hediye etmek istiyorum abi.
Bu zor olacak.
Aa.
Aa.
Tamam.
İmza gene çakalım ona.
İmza atalım mı?
Atalım tabii ki abi.
Eşsiz olacak çünkü. Vallahi. Çok teşekkür ederim vallahi.
Estağfurullah abi, ne demek.
Biz kapına ilk gelene verelim onu. Chat'ten zor olacak.
Olur.
O da olur abi, sen nasıl
Kapına ilk
O da olur, o da olur.
istiyorsun?
gelen isteyene verelim. Ama anlaştık mı?
Tamam abi.
Sadece isteyecek. Tabii lütfen.
Tamam, tamam abi.
Bu imza mı?
Evet abi. Direkt yazık oldu. Bak abi burada da öyle.
Ha sen ezberlemişsin. Tamam, okey. Güzel güzel, sorun değil. Süper. Bunu chatte ilk gelene de
Ne oldu? Alabildik mi parayı? Geldi mi para bu arada?
gelmiştir muhtemelen. Bakalım. Geldi mi Alper?
Alper bizi keklemiş olabilir. Fatih Yasin yarışmayı kaybetmiş de olabilir.
Yok canım. Bizden öyle bir şey olmaz.
Oo gelmiş.
Gelmiş. Gelmiş bu
Gelmiş mi?
Gelmiş.
arada.
Özel hareketleri.
Tamam süper. Alper teşekkür ederim canımsın.
Helal olsun.
Abi sen muhteşem bir adamsın ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Alper,
Bana da göstersene.
Gelmiş.
Alperen. Çok özür dilerim.
Nerede Ali, nerede?
Alperen değil. Neydi bir dakika?
Şeyi göster, 8500 göster.
İsmini tekrar okuyayım. Gönderilmiş postalar. Alper doğru. Alper teşekkür ederim canımsın.
Arkadaşlar bakın.
Abi süpersin vallahi billahi,
Alper güle güle kullan be.
Yok canım estağfurullah, sıkıntı yok.
eline koluna sağlık. Chat'e de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olsun var olsunlar.
Alper'e de teşekkür ediyorum.
Cihazı aldım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şöyle bunlar yanında, bunlar yanında. Bunları Alper'e ya ben kargo yaparım ya da Alper gelip burada alır.
Helal lan. Tamam abi olur.
Anlaştık mı?
Müthiş oldu ya. Vallahi müthiş oldu. Bilelim. Kusura bakma kardeşim.
Ya sorun yok.
Kıskandın değil mi?
Yok, hiç kıskanmadım.
Abi herhangi bir sorun olursa iade edebilir.
Ben seni kıskandım.
İstediği zaman.
Sen adresini falan yaz olursa biz...
Tamam abi. <laughs> Yazarım.
<laughs> Dostlar çay söyleyeyim mi? Türk kahvesi çay.
Olur, çay
Olur abi.
Vallahi
içeriz.
İçeriz abi.
çay
Çay
Seninle muhabbet
geliyor estağfurullah hemen geliyorum.
içeriz. Tamam abi.
Hoppa.
Biz videoyu kapatalım, tekrardan müşterisine baksınlar
kapatalım biz videoyu. Aynen.
Vallahi benim canlı yayın şu an açık.
abi. Yok yok, biz kendi videomuzu kapatacağız.
İstediğinizi kapatabilirsiniz dostlar. Söyleyeceğim, yapacağım bir şey var mı?
Biz çok teşekkür ediyoruz
Yok abi, çok
Hayırlı olsun.
sana.
sağ ol.
Tamam çıkışta komisyon falan alıyoruz.
<laughs> Tamam abi tabii ki.
Alırız abi. Evet arkadaşlar.
Yok canım öyle bir şey yok abi. Niye Vallahi mikrofonu bıraktım, yayın sizde.
<laughs>
Tamam
Anlaştık mı?
Tamam abi.
abi.
Tamam.
Tamam okey geliyorum.
Biz videomuzu kapatalım.
Kameramanlar siz de çay içiyorsunuz.
Tanır abi müsaade etmiyor ki.
Çay, çay, herkes çay.
<laughs>
3, 4, 5 çay, 6 çay.
<laughs>
Dostlar.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Yarışmanın kazananı ben oldum tabii ki. Aldığım cihazı çok iyi fiyata sattım.
Fatih Yasin'i tebrik ederiz.
Bu arada cihazı aldığım fiyat söyle videoda tamam.
Aldığım fiyatı söyleme. Söyle. Ben söylemek istemiyorum ama.
Ben söyle oğlum, videoda gözükecek ya.
Tamam videoda izlesinler abi.
Tamam ha, tamam okey.
Aa, oradan baksınlar.
Tamam okey.
Ama herkes adaletli ve hakkını sahip.
Oradan bak.
Bak benim tablet gerçekten...
Bunu söyledik lan biz.
Ama videoda görsün.
Söyledik.
Söylemeyelim.
La söyledik.
Benim tablet...
Söylemeyelim.
Oğlum dedik ya demin bu parayı aldık ben.
Söylemeyelim.
O söylemedi.
Ya söylemedim mi? İyi tamam o zaman.
Benim tablet o kutuya rağmen, o şarjsızlığa rağmen 2500 liraya helali hoş olsun.
Nergis'e helali hoş olsun.
Helal,
Nergis için.
Gerçekten öyle.
herkese helali hoş olsun gitti abi.
Ben bir an şey diyecek Atakan, tamam para da istemiyorum al diyecek zannettim.
Benim için çok. Bak yapacaktım ama şimdi konsept gereği dedim onu bozmayayım, yapmayayım dedim ama 2500 helali hoş olsun gitsin yani.
Vallahi biliyorum. Evet.
O yüzden teşekkür ederiz herkese, Taner abiye de, videodaki
Evet.
Biz teşekkür ederiz dostlar.
bütün personel herkese teşekkür
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Herkese teşekkür ederiz.
ediyoruz. Güzel bir anı oldu bizim için. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Saygılar, sağ olun. Teşekkürler.
Evet.
Biz de şunları verelim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür
Sağ ol abi.
Kim ne kazandı şimdi?
ederiz abi. Abi ben kazandım.
Valla.
Evet abi.
Fatih açık ara.
Hayırlı uğurlu olsun. İddia neydi peki?
Abi şu konseptimizi anlat.
Abi iddia şöyle.
Konsept gizliyse bu arada şey
Yo yo
Yo yo.
olmasın.
hayır, açık abi.
Valla.
Anlatayım mı abi?
Ha.
Anla.
İstediğini anlatırız.
Biz bir teknoloji mağazasına gidiyoruz veya bir
Doğu
Neresi Doğu
şeye gidiyoruz.
Bank'a gittik.
Hı.
Şey yapıyoruz. Aa dur lan, videoda değiliz. Bir yere gidiyoruz teknoloji mağazasına.
Hı.
Oradan işte Bilal telefon aldı. Ben tablet aldım.
Evet.
Fatih de Xbox'ı aldı.
Hı.
Dışarı çıkıyoruz.
10 dakika süremiz var.
10 dakika süremiz var. En yüksek fiyata aldığın fiyatın illaki aynı fiyata almıyorlar.
Satıyorsun.
Satan kazanıyor.
Şu an en pahalıya satan o zaman.
Evet, Fatih kazandı.
En pahalıya ben sattım abi.
Vay çok iyi. Bir ürün satmak ne kadar keyifli değil mi?
Abi.
Bak şey olmasa yani muhtemelen böyle ya, anladın sen demek istediğimi.
Taner abi biz normalde sokağa çıkıp sokakta adam arıyoruz.
Abi satmak çok zor.
Abi şu fiyatı aldım alır mısın diye falan öyle dolaşıyorduk.
Yok abi.
Bugünkü videoda Atakan dolaştı sokakta.
Evet.
Cadde ben tam birine verdim, dedi ki ya şurada telefoncu arkadaşım var verelim mi dedi.
Hı.
Dedim tamam hemen hani çık gittik, adama dedim ki abi şunu kaç alırsın? 6000 dedi hemen böyle. Ben de ciddi bir dedim verdim çünkü ben 2,5-4 o arası bir şeye okeyim zaten.
Verdin. Yapıştın. Hı.
Çünkü 10 dakikada satmam lazım. Dedim tamam kazandık çıktık. Ama Taner Işıldak'a gelene kadar bir kazanmıştı yani.
Bu arada abi ben buraya
Anladın mı?
Onu da biz alırdık aslında.
Efekt. Taner Işıldak efekt.
Estağfurullah.
Ne yapayım yani?
Estağfurullah, estağfurullah.
gelirken Atakan dedi ki abi dedi 1000 liradan fazlaya satamazsın abi dedi.
Ya ben makarasını yaptım. Hani şimdi goy goy dönüyor ya
Senin iyi bir
Satılır, satılır ha.
Xbox.
pazarlıkçı olduğunu bildiğimiz için.
Yok canım.
<laughs>
Ama Taner abi de 5 önerdi.
Ben abi şey yapacaktım. Aslında zorlayacaktım ben.
5 de iyi dedi bu arada.
Ben zorlayacaktım.
5 dedi abi.
5 de çok iyi dedi abi.
5 de iyi dedi.
Zorlayacaktım bayağı seni, anladın mı? Biraz terleteyim falan dedim. Sonra ben konsepti anlayınca yardımcı olmak istedim.
Evet.
Yoksa ben terletecektim seni biraz
Yok çok tatlı.
Abi teşekkür ederiz.
yani.
Vallahi çok çok teşekkür.
<laughs> Yok estağfurullah. Bu arada şaka yapıyorum biliyorsun yani.
Eyvallah.
Takılıyoruz.
Yok abi senin.
Rahat ol abi, mikrofonu alayım.
Alan arkadaş kimdi ismi?
Alper arkadaşımız aldı.
Alper.
Alper arkadaşımıza ben
Bu süreden dolayı çaldı, kusura bakma.
SRSS işlem tamam demiş. Alper'den ben siz buradayken adresi isteyeyim size zahmet.
Evet. Tamam abi. Tamam isterim Alper.
Tezgahın önüne burada da olabilirsiniz bu arada. Yani vallahi
Yok abi rahatsız etmeyelim.
Senin için nasıl uygunsa abi.
Biz sadece senin ticaretini engellemeyelim.
gerçekten hiç şey yapmayayım.
Müşteriler falan geliyorsa gelsinler yani.
Estağfurullah Alper, çok teşekkür ederim.
Devam edebilirim.
Sevgiler, saygılar.
Alper'e çok teşekkürler burada.
Chat'i nereden okuyorsun abi?
Alper teşekkür ederim.
Ben göremiyorum chat'i nereden.
Chat şu an kapalı.
Kapalı.
Şuradan açık.
Ha tamam.
Şuradan açık.
Abi buradaki en pahalı oyunun hangisi?
God of.
Vallahi mutlaka <laughs> God of War'la dedim ya.
God of değil mi abi?
Bana göre şu Elden Ring var ya yukarıda.
He.
O özel kutu olan versiyon. Onların üstünü özellikle içini boş kutu tutuyorum tabii.
Bende Türkiye'de 4 tane olan o Overgame'den aldığımız God of War'ın böyle kutusu var abi.
Ha?
4 tane gelmişti.
Ha büyük olan, büyük olan.
İlk geldi. Tabii tabii kocaman böyle büyük içinde şey heykel meykel bir şey
Ha?
Ya ben oyun
var.
Hmm.
alayım la burada gelmişken.
Alırım. Vallahi satarız.
İyi olur.
PS5.
İyi olur.
Ha, aynen abi.
Olur olur, kredi kartımız da açıldı zaten.
Duydun mu dedim.
Tamam abi.
Sen anlatırken tanımadım alırım.
PS5 abi.
Olur olur.
PS5 oyunu. Ama ben ne oynayacağımı bilmiyorum. Böyle hani şey.
PlayStation 5. God of War oynadın mı?
Aynen. God of War hangisiydi ya?
Şu.
Ha şu.
Aynen. Onu oynadın mı?
Ben onu bitirdim.
Nasıl sarıyor mu?
O çaycı arkadaşlarmış. Sağ olsun.
Canımsın. Aleykümselam, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben ikisini de Ragnarok'u da bitirdim, birinciyi de bitirdim.
Sağ ol komşu.
Sarıyor mu o God of War?
Şey, Ghost of Tsushima oynamadıysan oyna ama var mı
Çok teşekkür ederim canımsın. Sağ olasın. Sağ olasın.
Onu bitirdim.
bilmiyorum.
Oyunu bitirdim.
Bitirdin mi onu? O çok iyi bak.
Aynen.
Ghost of Tsushima'yı bitirdin.
Bitirdim evet.
Çok iyi oyunu.
Vallahi helal olsun. Elden Ring oynadın mı?
Yok abi.
Watch Dogs?
Call of
Watch Dogs?
Watch Dogs oynadım ama sarmadı.
Last of Us oynamışsındır.
Last of Us.
Last of Us.
Last of Us'ı oynamadın mı sen?
Aa! Last of Us oyna. Çok iyi. Bak
Allah Allah.
Abi mükemmeldir.
çok iyi. Mükemmel
Last of
Uncharted, Last of
oyun.
Us'ı mutlaka de.
Us.
Çok iyi.
Dostlar buyurun.
Abi çok teşekkür
Eyvallah abicim.
Şeker kullanıyor musunuz?
Bu ne lan?
Estağfurullah, ne demek?
Şeker kullanırım abi.
Twitter'da hep bizim fotoğraflar var.
Ben şeker kullanmıyorum abi.
Ne oldu ne?
<laughs> Twitter'a ben hiç bakmıyorum, söyleyeyim, kusura
Ha ha.
Ha.
bakma.
Bizim şeyleri paylaşıyorlar da o karşıma çıktı bir anda.
Şey, chatte olduğumuzu mu?
Yok yok.
Sizin buraya geleceğinizden o zaman Tayland'ın haberi vardı.
Ha.
Değil mi?
Taylan'a ben söyledim abi.
Tayland.
Var. Ha tamam, çünkü Tayland sürprizleri
Ha, Taylan'a. Ha.
Abi.
sever misin dedi. Tamam abi, şimdi aldım.
Last of Us.
Lütfen buyur. Keyfine bak.
Ben bunu içerim abi.
Onu mu içiyorsun?
Last of
Tamam.
Evet.
Last of Us.
The Last of Us.
Last of Us oyna, inanılmaz keyifli.
Bakabilir miyim abi? Görebilir miyim?
1, 2.
İşte orada tıkandı çünkü <laughs> bende yok galiba.
Yok mu?
Vallahi yok. Dur ben bir arşivden bakayım.
Gönderdik abi.
Şeyden indirmeyle alabilirim zaten.
Aa, Witcher'da oynayabilirsin
Şeyden ama ben
Direkt alırsın tabii.
ha.
fiziksel istiyorum.
Ben de fiziksel satmak istiyorum.
CD hoşuma gidiyor yani.
Aynen.
Witcher'da oynamadıysan
Tabii öyle olursa para kazanırız.
Hı?
oynayabilirsin. Witcher'da çok iyi
Tabii canım.
<laughs>
oyun.
Tabii canım.
Abi yoksa dijitalde bittik.
Ticaret de yapalım.
Dijital çıktıktan sonra zaten bizim bütün esnaflar çoğu oyunu bırakmıştır. Çoğu makineden yürüyor zaten.
Tamam abi.
Bu arada ben standın arkasından konuşuyorum diye kendinizi rahatsız etmiyorsunuz değil mi?
Yok abi
Yok abi,
Vallahi gerçekten
çok keyifli. Çok
rahatsız ya.
burada durup konuşabilirsiniz.
keyifliyiz. Yok abi.
Abi yok, her şey çok iyi ya.
Eyvallah.
Sıkıntı yok.
Last of Us'a bakayım. Sizin konuştuklarınız burada yayına gitsin diye.
Olur. Tamam.
Tamam abi.
Tamam.
Arıyorum.
Last of Us.
<laughs>
Hemen Last of Us'a bakıyorum.
Sen Last of Us oynadın mı? Ben bakayım sana.
World of Warcraft.
Dizisi de var. Dizisini de izlesene. Çok iyi dizisi.
Evet.
Şu oyun var ya, bir zamanlar sadece zenginler oynardı bu oyunu.
Ha.
Bunun da filmi var.
Warcraft.
Warcraft'ın.
Benim bütün zengin arkadaşlarım bunu oynardı. Ben de Knight Online oynardım o sıra.
Sen ne yapardın? Çay, acil çay ver. Tamam.
Bu paralı değil mi bu?
Çok keyifli ama ha.
Paralı. O zamanlar da pahalıydı.
Evet.
Mükemmel yapmış oyunu.
Last of Us kaç paradır acaba?
Last of Us.
He Taner abi.
Ha, ortalama nedir Last of Us'ın fiyatı?
Efendim Last of Us 8 lira.
Last of Us 800 lira.
800 TL.
Last of Us yok ama ben sana mutlaka oynaman gereken birkaç tane getirdim.
Ha, Detroit.
Mecburen alma. Bunları incele at.
Ama bu 4 yazıyor ya burada.
Sen 5 mi istiyorsun?
5.
<laughs>
Abi 5'te bu oyunlar çalışıyor mu 4'ün oyunları?
Bizimki 5 değil mi?
Çalışıyor çalışıyor ama sana 5 oyunu vermek lazım.
Çalışıyor ama.
5 oyunu o zaman kısıtlı. Last of Us 2 var? Last of Us 2 var 5'te. Bu ikincisi ama bir oynamadan asla 2 oynama. Bu çok önemli. Başka 5'te
Evet, bir çok önemli. Biri oynaman lazım.
5'te de oyunumuz oyun şey.
Bak şu fiziksel CD olayı çok iyi biliyor musun?
Tabii canım, ben de çok severim.
Ha, bunu alacaksın yani.
Ama işte tek sorun ne biliyor musunuz? Yok. Yani mesela Last of Us 1 diyorsun. Dijitalde pat diye indirebiliyorsun ama hani dükkanda yok.
Direkt oradan indiriyor. Şu an dijital satış, yani burada fiziksel satışlar iyi değil mi ama abi?
Ya çok şu
Burası ama iyi.
Bu ne kadar abi?
iyi, iyi. O mu? Onu direkt sana satarsam 1.500 diyeceğim.
Tamam abi alalım.
Güzel fiyat.
Pazarlık yapmak mı abi?
Peki Taner abi, bunu
Estağfurullah.
Yapalım.
Atakan abi oynadı.
Ha?
Geri geldi 3'ünü alacak. 2'yi aynı bu şekilde iade ediyor. O zaman ne oluyor?
Ha, geri satacak. Onda kapışırız. <laughs> Onda kapışırız.
<laughs>
Normalde bana getirdiğinde 700-800'e şey yaparım. Almaya çalışırım.
Geri alırsın.
Aha.
1000 dersen 1000 benim için pahalı çünkü 1000 alacağım, 2 alacağım, oradan falan masraflar Tabii canım, tabii tabii indirimli söyledim.
Ha sen Atakan'a indirimli söyledin 1500'ü.
Ha.
O yüzden Atakan'la pazarlık yapmadı seninle abi. Ya.
Vallahi 3 desem yapacak mıydın?
Abi 1500'den üzerinde bir pazarlık düşünüyorum. Ben direkt aldım.
Ha sen 1500 okey demedin.
Evet. Ben okey mi dedim lan, öyle bir şey
Evet tamam dedin, tamam dedin ya.
Okey alıyorum dedim evet.
Okey dedin diye hatırlıyorum.
Saçmalama, öyle bir şey demedim lan.
Tamam dedim. Tamam dedim.
Cevap aldığı için okey dedi Atakan abi.
Tamam yok 1500.
Dostlar biraz bekletiyorum, biraz bekletiyorum, biraz bekletiyorum.
Aldım. Biz müşterileri de beklemeyelim.
Normalde hep böyle birini alıp kilitliyorsun kapıyı öyle mi abi?
Abi yapmam lazım çünkü çok fazla trollüyorlar.
Ama içeri çok giriyorlar ha.
Yani bir
Evet geçenlerde bir tane denk geldim abi.
abi çok garip şeyler oluyor. Ya içkili yani kafayı iyi alan insanlar da geliyor bu arada.
Ha. Sen abi edersin.
Konuşurken ben alkol kokusu falan alıyorum. Onu tabii yayında belirtmiyorum.
Bir kere de kavgan falan çok
Neyi?
Var abi ya var.
gündem olmuştu.
Hı?
Ama adres belli olduğu zaman mesela sen her gün burada olsan,
Evet abi.
Birini almayacağız mı?
her gün belli saatler burada olsan çok başka bir şeylerle karşılaşacaksın.
Biri.
Ama çok iyi bir esnafsın bence abi ya.
Birini PlayStation 4 modelini alalım.
Olsun güzel. Teşekkür ederim.
Öyle
Oyunu çalışsın.
Yok normal ya.
görünüyorsun yani.
İşimi yapmaya çalışıyorum sadece o kadar.
Abi birin PlayStation 4 modeli 5'te çalışıyor mu?
Çalışır.
O zaman onu da alayım. Biri oynayayım ilk, sonra iki oynayayım.
Çalışır ama şöyle bir şey var. Şimdi bu remake versiyonu. PlayStation 4 grafiklerin PlayStation 5'e update edilmiş hali.
Hı.
Birin versiyonunu bulabilirim ama grafikler 4 grafiğinin 5'te çalışacaksa.
Biri indireyim o zaman.
Biri indirebilirsin.
Tamam.
Aynen.
Olabilir.
Aynen.
Aynen. Tamam.
Daha makul.
Biz ödememizi yapalım abi.
Ama koleksiyon için istiyorsan bire bakayım ben. Yani rafta bulsun.
Yok hiç zahmet etme abi.
Vallahi.
Şöyle şey yapmış olayım.
Tamam. Kart nakit.
Kart.
EFT.
Allah bereket. EFT?
EFT mi?
EFT yok. Kart var.
Kart kart.
Kart nakit.
Kart.
Kart mı? Nakit yok mu?
O kadar yok.
Abi nakit.
Nakit yok.
<laughs> Ben buradan linç yerim
800 var.
<laughs>
abi şimdi
Yok
Yok abi.
adamlara biraz.
abi sıkıntı yok.
800 var.
8 ver. 8 olur. Tamam üstünü kart çekeriz.
Bak bir şey diyeyim. Taner abi bence anlamıyor insanlar. Hep sürekli linç şeyi var ya böyle işte yok dükkana geldi
Hı.
Tabii o da dikkat etmeye
çocuklar şey.
Abi ben
çalışıyor tabii ki de. Abi ver.
Evet evet. Çok titiz abi.
yani çok garip şeylerle karşılaştığım için
Çok titizsin evet.
Abi biz nelerle karşılaşıyoruz
evet, tahmin
Evet abi.
yani.
edebiliyorum ya, tahmin edebiliyorum gerçekten. Allah yardımcınız olsun. Ben şu an yani son bir yıldır direkt anlıyorum artık nelerle karşılaştığınızı tahmin edebiliyorum.
Evet.
İşi zor ama neşeli yapıyorsunuz ya, onun bedeli
Çok şükür evet.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
ödenmez yani mükemmel.
Aynen abi.
Onun için Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ve bu arada sizinle tanıştığıma ben çok mutluyum.
Eyvallah
Biz de memnun olduk
Vallahi
abi, biz de aynı şekilde
abi.
acayip mutluyum yani.
evet.
Çok seyrettim videolarınızı söyleyeyim.
Eyvallah. Çok
Eyvallah abi.
Vay be, demek sürprizi buymuş ha.
sağ ol. Biz alışverişimizi yapalım arkadaşlar.
Ödemeni alayım. Unutmadım ödemeni.
Yok abi unutun demedim.
Aynen.
Ben kart alayım.
Yavaştan müsaade isteyelim.
Evet abi.
Tamam.
Değil mi? Müşteriler de beklemesin.
Çok ticaretini kapatmayalım.
Müsaade sizin. Arkadaşlar sizin için bekliyor bu arada söyleyeyim. Ama ben yanınızda geleceğim merak etmeyin.
Olsun, biz onları hallederiz.
Tamam abi.
Biz <laughs>
Abi kesene bereket valla.
<laughs>
Çok iyi oldu.
Abi lavabo var mı burada?
Estağfurullah. Hı?
Lavabom var mı?
Lavabom daha yaptırmadım.
Ha okey tamam.
Biliyorum kocaman 3 katlı yer.
Ne kadar oldu abi geçeli buraya?
Aha tamam abi.
6 ay olacak neredeyse, 6 ay sonra kontrol edilecek ama muhtemelen üst katı ev yapmayı planlıyorum.
Tam ev yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Çok iyi.
Bizim binada geri dönüşüme girecek. Herhalde buraya taşınacağız.
Hadi inşallah abi.
Alt çok büyük. Alta bakmak isterseniz altı göstereyim bu arada.
Bakabiliriz abi eğer müsaitse.
Gel gel gel. Gel gel.
Yayın.
Oo,
Yayın bize kaldı hadi.
Ayıp olur.
Bir şey yapmayacağız oğlum ne yapalım?
Şey yapayım mı? Kapıyı açayım, herkes içeri gelsin. Nasıl?
Şaka yapma ya Yusuf. Oynadın mı buradan?
Abi benim PlayStation 5 ve param olmadığı için oynayamıyorum.
Niye PlayStation 5'in var?
Ama şey yok, bunlar çok pahalı. Ben PlayStation 5'i iki kolla 9,5 milyara aldım.
He.
Japonya'dan aldım. Oyuna girip bakıyorum 2800 lira. 9500 liraya çift kolla PlayStation 5 almışım. 2800 lira oyuna vermek çok mantıksız.
Şeyin
Plus.
gibi bir şey alabilirsin mesela.
Ne oluyor onu alınca?
Onda kendi içindeki oyunları oynayabiliyorsun mesela. PlayStation'ın sana verdiği var.
Mesela FIFA var mı?
FIFA'nın mesela 25 çıktı ya diyelim, 24'ü oluyor onun içinde.
Bende FIFA oynanıyor. Ben FIFA oynayabiliyorum.
Tamam, o var. 24 oynayabilirsin mesela üyeliğin içinde.
Fatih abi, Atakan abi, Bilal abinin hesabı bende.
Biz biraz boş yaptık.
Benim başım çatlıyor ya.
Yok, problem yok.
<laughs> Çete mi?
Problem yok.
E hadi gidelim.
Abi çok teşekkür ederiz.
Tamam, okey. Eyvallah dostlar. Eyvallah. Teşekkür her zaman benden canım.
Ben ödememi yaptım.
Ödeme yolu. 1500 demiştim. Oyun teması var değil mi?
Abi dediğim gibi çocuk bunda bir sorun yaşarsa arkadaş hemen iade alırız.
Ha? Gerekli desteği hep hemen ben veririm, sorun yok. Hiç estağfurullah.
Sen ne zaman istersen abi.
Yetersiz bakiye.
<laughs>
<laughs>
Şifresi hocam.
İşte abi.
Teşekkürler. Abi selfie alalım.
Teşekkür ederim.
Gel Taner abi.
Aa süper olur valla.
Güzel olur.
Vallahi süper olur.
Şu iki abi.
Şuraya gelelim mi?
Paylaşırsınız, ben de şey yaparım. Tabii istediğiniz yere gelebilirsiniz abi.
Gelelim buraya abi, rahat olalım.
Ben şuraları sadece Allah'ım hiç boğazım.
Orada gözükmeyecek zaten. Sen alacağımız için.
Şuraları
Yayındaki arkadaşlara buradan selamlar.
Hepinize teşekkür ederiz.
Vallahi çok teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için sizi.
Görüşmek üzere.
Kapak içinde ben burada şey alacağım.
şöyle
Biz gideceğiz şimdi.
Görüntü alacağım.
Aha.
Sizden de.
fişimizi vereyim ben.
Taner abi ortamıza alalım.
İsterseniz ben önemli.
Gel abi sen ortaya gel. Heh, gel.
Öyle durun, ışık vuruyor çünkü. Bekleyin anneciğim. Bekleyin şimdi. İçeri giriyor. Çok iyisiniz. Bir tane daha son. Tamam.
Bozma.
Eyvallah.
Ben de gelelim bu
Çok teşekkür ederim.
Gel.
kadroya birlikte.
Gel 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 gel.
Gel.
Tamam.
Dostlar çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Abi sağ ol. Çok memnun olduk.
Abi görüşürüz.
Abi sana bol kazançlar diliyoruz.
Aynen abi.
Şeyi sorsana. Oyun, konsol.
Atakan abi.
Keyifli ticaretler diliyoruz.
Konsol.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aa.
Eyvallah. Tanışma çok memnun oldum
Yayında sor.
Abi biz
gerçekten.
Biz de memnun olduk.
de.
Çok memnun oldum. Ben de izliyorum seni.
Aynı şekilde çok memnun oldum.
Gel ben devam edelim.
Canımsın, sağ ol, var ol.
Unuttuk.
Tamam.
Chat'e de selamlar.
Kendine dikkat et.
Mikrofon şurada abi.
Abi mikrofonum burada, evet.
Kolay gelsin.
Mikrofon orada. Teşekkürler.
Şu oyunu kime hediye edeceğim Fatih?
Ben selfie yapıp geliyorum.
Onu Taner abi verecek.
Taner abi o ilk gelen kişiye Fatih Yasin'den
İlk geleni ben vereyim. İlk geleni vereyim. Anlaştık. Tamam.
Abi çok
kafalardan.
Okey.
teşekkür ederiz.
Taner abi.
Ben teşekkür her zaman benden.
Arkadaşlar selamlar, nasılsınız ya?
Eyvallah.
Eyvallah. Ben arkadaşlar, dostlar dışarı bir çıkıp destek vereyim arkadaşlara.
Chat görüşürüz. Abi benim burada...
Bir şey olmasın diye.
Fatih abi gözlüğü aldın mı?
Çünkü adres belli, kapalı. Hemen.
Çok teşekkür ederim canımsın, sağ olsun.
Abi bunu niye söktürmedin?
Ne o?
Daha iyi. Reklam abi.
Hiç önemli değil. Tabela falan da yaptırmadım. Gerek yok zaten.
Yani bilen biliyor.
Yani sadece beni bilen yazsın. Aynen. Bunu söktüreceğim sadece.
Ha, diğer türlü gören trole de gelir.
Bir siyah koyacağım artık.
Elleme şimdi de şey olur.
Abi her şey gelebilir. Her şey gelirler.
Anladım ben demek.
Evet, çok garip arkadaşlar geliyor bazen.
İçeriden bir ayna abi.
Yayın dışı, yayın dışı.
Filmler var ya, ayna.
Ha?
Dışarıdan gözükmüyor, içeriden görünüyor.
Yapmayı planlamıyordum ama lazer
Arkadaşlar aynı arkadaş grupları toplu çekilirse çok
Evet, bence ayna yapabilirsin.
tuttuktan sonra artık onu da yapacağım. Evet, aynen.
Sıkıntı yaşarsın. Çünkü canlı yayın yaptığın için abi insanlar sağlam olmaz.
Hı?
Çekiniriz mi?
Kötü niyetli insanlar çıkabilir, evet.
Maalesef ama senin kalbin temiz, o güzel.
Ver bana telefonu. Tamam, geçin toplu kanka.
Abi biz de seninle bir selfie alalım.
Olur yok, gel, ne demek, estağfurullah.
Evet, buradayız. Böyle teslim ediyorum.
Ben de kapıların yönetmeniyim.
Aa, mükemmel. Konseptleri sen mi üretiyorsun?
Yok, genelde hep birlikte karar veriyoruz da çekimleri, kurgu tarafını hep arkada ben yapıyorum. Kamera arkası.
Süper süper. Çekelim dostlar, estağfurullah. Canlı yayındayım ben bu arada. Canlı yayın devam ediyor.
Sağ ol abi.
Eyvallah sağ ol.
Geç lan sen de hızlı hızlı.
Eyvallah.